Merhaba çocuklar. Hadi biraz iklim değişikliği hakkında konuşalım. Peki iklim değişikliği nedir? Hiç düşündünüz mü? İklim değişikliği insan eylemleri sonucunda iklimlerde oluşan atmosferik değişikliklerdir. Örneğin çok uzun bir zaman önce Türkiye'nin çoğu yeri buzullarla kaplıydı. Bugün daha sıcak bir iklime sahibiz. Peki iklim neden değişir? Güneşten dünyaya belli bir miktarda enerji geliyor. Bu enerji dünyanın atmosferi olmasa dışarı kaçacak, dünya şimdi olduğundan çok daha serin olacaktı. Fakat dünyanın atmosferi dünyayı bir battaniye gibi sararak bu enerjinin dışarı kaçmasını engeller ve dünyanın sıcaklığını şu anda yaşamakta olduğumuz ortalama 16 dereceye getirir. Fakat atmosfer içerisindeki sera gazı dediğimiz bazı gazlar atmosferin daha fazla ısı tutmasına sebep olur. Bu gazların miktarındaki artış atmosferin enerji tutma özelliğini, yani battaniye olma özelliğini arttırdığı için dünyanın sıcaklığının artmasına sebep olur. İnsanların çoğu iklim değişikliğini yalnızca bir çevre sorunu olarak görüyor. İklim değişikliği sağlığımızı günümüzde birçok yönden etkileyen ve gelecekte de etkilemeye devam edecek acil bir sorun. Şimdiden sıcak hava dalgaları, seller ve orman yangınları gibi pek çok aşırı hava olayında artışla karşılaştık. Bu olaylar sağlığımızı etkiliyor, yiyeceklerimizle içme suyu kaynaklarımızı tehdit ediyor ve soluduğumuz havayı kirletiyor. Ancak geleceğimiz tamamen karanlık değil. Şimdi size güzel bir haberim var. Aldığınız önlemlerle iklim değişikliğinin hızını yavaşlatabilirsiniz. Bu adımların en iyi yanı ise hem sağlıklı kalmamıza hem de para tasarrufu yapmamıza yardımcı olması. Örneğin araba kullanmak yerine yürümek veya bisiklet sürmek. Meyve, sebze ve tam tahıllı gıdalarla beslenmek. Yediğiniz işlenmiş ve ambalajlı gıdaların sayısını azaltmak. Ormanlık alanların sayısını artırmak. Hem çevreye verdiğiniz etkiyi azaltır hem de fiziksel ve zihinsel sağlığınızı iyileştirir. İklim değişikliğinin hızını yavaşlatmak için hep birlikte çalışmalıyız. Devletlerden endüstriye, toplumdan bireylere hepimizin bir rolü var. Daha sağlıklı yarınlar için bugünden harekete geçelim. İklim değişikliği ile ilgili afiş tasarlayarak bize gönderebilirsiniz. Böylece blog sayfamıza koyarak insanları bilgilendirmemize yardımcı olursunuz. Görüşmek üzere.